Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Burcu Hanım?
<laughs> İyiyiz. <laughs> Siz Evet.
Biraz heyecan var galiba.
<laughs>
<laughs> Heyecan geçecektir, hiç sıkıntı yok. Ben kısaca sizi bir tanımak istiyorum. Burası neresi? Biz Ankara'nın şu anda neresindeyiz ve nasıl bir yerdeyiz?
A V M içerisindeyiz. Ee, küçük bir işletmeyiz. Zaten e, alalı iki hafta falan oldu. Çok kısa bir süreç. <laughs> Evet. Ee, Ceren Hediyelik ve Doğal Taş. Zaten dükkanımız doğal taş ve hediyelik üzerine. Genelde doğal taş. Ee, işte e, doğal taş olarak ametist, e, sitrin e, ve daha sayamadığım birçok taş çeşitimiz var.
Harika, aslında ben de e, seyircilerimiz bilir, doğal taşa hayranım, çok severim ve eminim <laughs> ikimizde de var Burcu Hanım'la.
Evet, şu an. <laughs>
Peki efendim, burası ne zaman açıldı, ne zaman kuruldu? Bizler devir mi aldık burada? E, nasıl bir süreç işlendi? Ne zamandan beri varsınız burada?
E, bu işletme bir buçuk yıl önce kurulmuş. E, biz devraldık. İki hafta oldu. Eşimle birlikte işletiyoruz burayı.
E, peki bir şey daha soracağım. E, nasıl gidiyor satışlar? Her şey yolunda mı? A V M içinde mi satış yapıyoruz? Burada bir kargolama, e, sürecimiz oluyor mu? Özellikle yurt içi ve yurt dışından izleyen izleyicilerimiz için bir, e, süreç söz konusu mu?
E, şimdi şöyle söyleyeyim, sadece mağaza satışımız var ama yurt dışı satışlarımız ya da yurt içi satışlarımız başlayacak. Şu an site kurulum aşamasında. Daha sonra başlayacağız kargolamaya.
Harika.
<laughs>
Süper. Kargolama demişken zaten güzel bir dükkandayız. Her şey rengarenk. Ben içerideki hizmetlerden başlamak istiyorum burada. Türkiye'ye özgü hediyeler var mı? Şu an Avrupa'dan izleyen izleyicilerimiz de merak ediyorlar. Biliyorsunuz bize özgü nazar boncukları olsun, işte Türkiye ya da, e, buradaki biliyorsunuz fincan takımlarına kadar aslında birçok şey var.
Evet.
Sizden dinleyelim bunları.
E, balkon süslerimiz, e, doğal taş bilekliklerimiz, kolye uçlarımız, e, biblolarımız. Yani hediyelik olarak ne ararsanız bulabilirsiniz. Yani gençler için, çocuklar için, yetişkinler için birçok ürünümüz var. E, çantalarımız, kahve fincanlarımız, kupalarımız, e, daha sonra biblolarımız, e, doğal taşlarımız ve kolye uçlarımız, birçok yani çeşitimiz var.
Biz buradaki kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Evet.
Ürünler nereden tedarik ediliyor? Size soralım.
Ürünlerimizi e, genelde kargo şeklinde kargolatıyoruz. Yani gitme gibi bir imkanımız yok. E, zaten bir buçuk yaşında bir kızımız var.
Allah bağışlasın.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu şekilde.
Anlıyorum. Peki, e, buradan şuna geçmek istiyorum. E, kupa dedik, e, aslında doğal taş üzerine varız en çok burada. E, kişiye özel burada hediye yapılabiliyor mu? Bir kupaya bir isim yazdırma ya da, e, özel bir bileklik tasarımı. Ne gibi bir durum var?
E, doğal taş bileklik tasarımı yapılıyor. Yükselen üzerinden, burç öz-, e, üzerinden. Yani burcunuza özel, yükseleninize özel, e, istediğiniz doğal taşlardan bileklik yapıyoruz. Ama, e, kupalarımız zaten hani üzerine İsim yazdırma gibi falan bir şeyimiz yok.
Belki ileride hedefleriniz arasında olabilir.
Evet. Dükkanımızı büyüttüğümüz zaman <laughs> daha çok inşallah yani yenilik getireceğiz.
Süper efendim. Peki buradan kargolarken yurt içine biliyorsunuz paketleme çok önemli.
Evet.
E, bunu nasıl sağlıyoruz? E, kırılabilir, her şey kul yapısı biliyorsunuz, her şey olabilir. Bunun garanti süreci nasıl oluyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, kargolamalarımıza başlayacağız. Bunun için iyi bir firmayla anlaşma yapmayı düşünüyoruz. Daha sonrasında olur da hani, e, hediyelik olduğu için kırılma yüksek bir yani ihtimalle olacak. Geri gönderip iade ya da değişim olabiliyor.
Röportaj için teşekkür ederiz. Ben seyircilerime dönmek istiyorum hemen. Evet sevgili izleyenler, bizler davetsiz misafir ekibi olarak bugün Ankara'daydık efendim. Bir sonraki durağımızda görüşeceğimize dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.